Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine kışın biberlerimi nasıl saklıyorum onu göstermek istiyorum sizlere. Ben genelde bu yeşil kıl biberleri çok kullanıyorum arkadaşlar. O yüzden ben buzluğumda bu biberi saklıyorum. Ben bu biberleri her yerde kullanıyorum. Melemen olsun, kuru fasulye, yemeklerde her türlü kullanıyorum ben bunu. Özellikle lahmacun ve pide içlerinde çok yakışıyor gerçekten. Şimdi size nasıl sakladığımı göstermek istiyorum. Öncelikle biberlerimizi güzelce yıkadıktan sonra tamamen kurumasını sağladık ve sap kısımlarını bu şekilde kopararak alıyorum. Daha sonra biberlerimi dörde bölüyorum bu şekilde. Bunları kızartmalık ve fırın yemeklerinde kullanmak için saklayacağım. E, burası çok önemli arkadaşlar. Biberlerimizi dondurucudan çıkardıktan sonra yumuşamadan, özellikle donun çözülmeden yapmanızı tavsiye ediyorum. Diğer türlü buzu çözülecek ve sulanacaktır. Tat e, kaybedecektir. O yüzden e, buzlu halde yapmanızı tavsiye ediyorum. Direkt gerek kızartacağınız zaman gerek yemeklerde kullanacağınız zaman direkt buzlu halde sıcakla temas etmesini sağlayın lütfen. Evet, şimdi de gördüğünüz gibi küçük küçük yemeklik olarak doğruyorum bu şekilde. Bu şekilde yemeklerde de kullanabilirsiniz. Ben kuru fasulyede de çok kullanırım. Burada videomu atlamadan izlerseniz eğer nasıl sakladığımı görmüş olacaksınız siz de. Evet, küçük küçük doğradıktan sonra biberlerimi tepsime koyuyorum ve diğer geri kalan biberlerimi de lahmacun ve pide içlerimde kullanmak için daha küçük doğrayacağım. Satır kıyması derler ya, o şekilde doğrayacağım. Küçük küçük, daha incecik kıyacağım. Burada bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videomu sonuna kadar izlerseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. E, kafanıza takılan sorularınız olursa inşallah aşağıya yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Bir de dolap kokusu olur diye hiç düşünmeyin. Özellikle biberleri kuru halde doğradığımız için hiçbir şekilde dolap kokusu ve sulu gibi bir durum olma söz konusu değil arkadaşlar. Burada biberlerimiz kuru kuru dondurduğumuz için kıtır kıtır olacak ve kavanozlarda saklıyorum gördüğünüz gibi. Kavanozlardaki saklamamın sebebi bu şekilde dolapta da hem daha az yer kaplıyor hem de tazeliğini uzun süre koruyor. Bir de dolaptan dışarı çıkarınca kavanozlar çatlar mı diye düşünmeyin. Kesinlikle çatlamaz. Çünkü içinde hiçbir şekilde su yok veya çıkardığımızda sıcak suyla asla temas etmeyin. Direkt kapağını açıp yemeklerimizde rahatlıkla kullanabiliriz. Evet, geri kalan büyük biberlerimi de böyle kalın buzdolabı poşetine koyuyorum arkadaşlar. Onları da vakumlayacağım. Büyük biberlerimi de poşete koyduktan sonra pipet yardımıyla bu şekilde vakumluyorum. İçinde kesinlikle hava kalmıyor, gördüğünüz gibi taş gibi oldu. Kavanozlarımın da kapağını güzelce kapatıp Dolabıma yerleştirebilirim artık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda sizinle birlikte biberlerimi nasıl saklıyorum sizinle de paylaşmak istedim. Ee, biliyorsunuz ki günden güne her geçen gün e, sebzelere bayağı bir zamlar geliyor. Kışın hele daha da katlanacak diye düşünüyorum. O yüzden yazın taze taze sebzeleri bu şekilde alıp doğrayıp buzlukta veya konserve olarak kullanmakta fayda var diye düşünüyorum. Evet, bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.